Herkese merhabalar. Öğrencilerin merakla beklediği ikinci ek tercihin yapılacağı tarih belli oldu. ÖSYM'nin paylaştığı tweette ikinci ek tercihlerin on dört Ekim'de başlayacağı bildirildi. on sekiz Ekim'de ise sona ereceği söylendi. Şimdi öğrencilerin merak ettiği bir diğer konu ise ikinci ek tercih kılavuzu ne zaman yayınlanacak? Bu sorunun cevabını ÖSYM belirtmedi. Fakat tercihlerin açılmasıyla birlikte onun da öğrencilerle paylaşılması beklenmektedir. Ek tercih kılavuzu yayınlandığında sizlerle paylaşacağız ve bölüm tavsiyelerinde bulunacağız. Bu videoları kaçırmayın. Her puana göre size tavsiyeler vereceğiz. Son olarak da sizlere ek tercihin nasıl yapılacağını anlatacağımız bir video hazırlayacağız. Uygulamalı olarak sizlere göstereceğiz. Beklemede kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.